Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Geçen hafta bunu yapmıştık. Lego Technic bir araba yapmıştık. Sonra sürmüştük, gözde kaza yapmıştık.
Ama hasar yok, gördüğünüz gibi tertemiz. Çok da güzel sürdüğümü düşünüyorum. Şimdi görseniz bayılırsınız. O ilk deneyimime denk geldi. <laughs>
Yemedik. Şimdi ise Lego'nun bu serisini yapacağız. Lego Creator serisi Apollo on birin Ay'a iniş modülü aslında. Ee, bin parça civarında, artı on altı yaş galiba sanırım. Bize uygun mu? Evet.
Evet, güzel.
Bana uygun değil, ben on beş yaşındayım.
Öğretmenin yanında.
<laughs> Açalım mı o zaman?
<laughs> Açalım.
Peki hızlı bitirelim mi bunu bir?
Çok hızlı bitirelim.
Bitti. Yes, hadi bakalım kutu açılışı.
Hadi en sevdiğimiz.
Basıyorum. Bastım. Kaç paket var sence? Bence sekiz. Bir dakika. Bu bin parça. Bunu önceden tamamlamıştık. Bunda sekiz paket vardı. sekiz.
Dokuz.
Neyine gidiyoruz?
Kahvesine. Kahveyi kim yapacak?
<laughs> Hadi bakalım, tamam, hadi bakalım.
<laughs>
bir.
Kaç? Sekiz mi?
sekiz, sekiz. <laughs>
Kahveler Ersin'den. <laughs> Oo, çok çılgın.
Stickerlar çılgın. NASA'nın bu cihazını anlatmışlar yani burada. Ayın yörüngesine giriyor aslında oradaki uzay aracı. Yörüngesindeyken bu cihaz Ay'a gidip iniyor. Ondan sonra orada astronotlar aşağı iniyor ve iki tanesi aşağı iniyor. Bir tanesi o yörüngede kalıyor. Aslında üç kişi gidiyorlar ama iki tanesi ayak basıyor. O bayağı anlatmışlar.
Bayağı anlatmış.
Ve bak birebir orijinalini yapmışlar yani. Bayağı iyi.
Yani Lego'dan da bunu bekleriz.
Aynen öyle. E oldu bak, E harfi. E harfi. E.
Neyin neyse?
Gözlerin E'si.
Evet, doğru cevap.
Öpücük.
Hak ettim.
Aynısını sen de yapacaksın bebeğim.
Okey.
İşbirliği yapıyoruz gençler, gördüğünüz gibi çılgınız yemin ederim. Oho. Oo.
Evet, güzel oldu.
Aralıklar var. İlk plaka tamamlandı. Sonra
Bir ters çevirsene. Vay be, bayağı inşaat işçiliği yaptık.
altı. Aynen, üstü bayağı sağlam.
Niye öğretmenle yaptığını <laughs> görüyorsun.
Birinci modül tamamlandı, artık ikiye geçiyoruz gençler. Hoppa. Modülün bir kısmı tamamlandı gençler. Wow.
Acayip oldu.
Kapatıyoruz.
Bence gayet güzel oldu.
Wow. Amerika.
Muntazam.
İkinci paket de bitti gençler. Modülün üst tarafında yaraladık aslında. Hmm, uzayda gidiyoruz. Hmm. İki modül tamam.
Çok tatlış oldu.
Güneş panelleri de bitti dostum.
Gerçekten çok otantik.
Bunlar da muhtemelen ayakları olacak işte. Oo, cuk oturdu.
İçine kadar dolu yalnız değil mi?
Oho. Evet. Yakıt tankerleri falan bile burada gözüküyor yani. Oo, çok sağlam oldu ha.
İşte şimdi benzedi.
Cihaz ayaklandı gençler. Adamı da çıkarsana keşke. <laughs>
<laughs> Adam altında kalsın.
Ve ikinci modeli tamamlıyoruz. Oo, ikisi birleşti. Aa, böyle duruyor öyle mal mal.
Aynen takılmıyor.
Ha, takılmıyor.
Yaşasın.
Mesela çok ilginç. Yani bu siyah parçayla burayı kapatacağız ama bu içerideki detayı hiçbir şekilde atlamamışlar.
Evet.
Baya başarılı. Kapatıyoruz. Hiçbir şekilde gözükmeyecek. Ama o parça orada var yani. Detay olarak bunu göstermek istedim. Voltran'ı birleştiriyoruz gençler. Bu buraya. Bu buraya değil mi?
Hı hı. Oo, bayağı bak içindeki o stickerlar falan çok hoş durdu şimdi.
Aynen. Bayağı başarılı.
Pencereleri taktık. Çok tatlış oldu.
Bayağı güzel oldu. Oho. Buraya girecek yani bu. Pilotları al. Astronotları al.
<laughs>
Astronot. Pilot. Aynı zamanda onlar pilot.
En tatlış bunlar.
Bu arada pilotlardan astronot yapıyorlar. Biliyorsun değil mi o dönem?
Öyle mi?
Aynen onlar pilot bu arada yani. Bebeğim sen yap bence bunu. Bunu sen, sen hak ettin bebeğim.
Ben mi? Şurada zaten şeyler var. Bayağı geçti. <laughs> Oo, çok güzel oldu.
Bitti. Evet, buradan tam gözükmüyor. Benim bebeğim.
Ben araba sürmekten daha çok keyif almıştım. <laughs>
<laughs> Araba sürüp kaza yapmaktan. Şunları gösterelim. Küçük astronotlarımız gençler. Oksijen tüpleri. Uzay kıyafetlerini giymiş durumdalar. Evet arkadaşlar, bitirdik Lego'yu. Benim gerçekten en çok keyif aldığım Lego oldu bu zamana kadar ki. Apollo on bir modülünü yaptık. Çok sağlam duruyor şu an. Ve en hoşuma giden şey, hiçbir zaman gözükmeyecek detaylar bile düşünülmüş. Yani içindeki yakıt tankerleri, içindeki bordo paneli, ne bileyim içindeki bir takım ekstra motorla alakalı şeyler vesaire hepsi düşünülmüş. Benim çok hoşuma gitti düşünülmüş olması da. Ayrıca iki tane astronot gösterilmiş. İki tane astronotun gösterilmesi de güzel. Çünkü gerçekten iki tane inen var. Ne diyorsun bebeğim?
Evet, çok keyifliydi gerçekten.
Bunlardan yapalım mı da?
Bunlardan yapalım.
Aynen.
Arabalardan da yapalım. <laughs>
<laughs> Bu bizim artık kaçıncı setimiz oldu? Bayağı oldu bir, bir altı tane almıştık.
Bayağı oldu.
Bir tane aldık. Bu yedi sekiz tane falan oldu yani.
Bir böyle toplu Lego çekimi yapalım.
Aynen. Bütün Legolarımız olduğu videoda yaparız.
Yaptıklarımız.
Ve o zaman bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.